Seranın içindeyiz. Misafirin ikisi geldi. Öbürleri gelmedi daha. Odanın içinde arası sıfır. Sen 18 derece yapıyorsun içeriği. Ona göre yakıt yakıyor. Arası sıfır. Sen 18 derece yapıyorsun içeriği. Ona göre yakıt yakıyor. Kömür ile şey. İlk hasatımızı yaptık. Dışarıda olsaydı bu hasat Nisan'ın 20'si 30'u o civarlarda ilk hasatımızı yapardık. Ciddi şekilde öne çekmiş olduk. Seramızı 40'a yakın bir seramız var. Bunun çoğalması lazım. Çünkü yurt dışına ihracat yapılıyor. Talebe yetişemiyoruz. Şu anda benden istiyorlar ama ben tek başıma olunca olmuyor. Yetişemedim. Fiyatlar şu kilosu 8.000 TL ile. Şu andaki gidişatı o.
Var.
Şöyle kafana ver şurada.
Dur düştü biri.
Helal hoş olsun. Ben başından beri diyorum. Necmi Duru'sa hep ortağımız diyorum. Ortağım benim. Hakikaten ortak. 5 yıl boyunca benim ortağım. İstediği gibi serbest abi. Hiç sıkıntı yok.
Vakumluyor bir de onu.
İşçilik konusunda büyük fayda sağlar bize de.
Yani mesela şöyle yapıyorsunuz.
Bundan iki daha kopar benim
Birçoğunu bir araya koyup vakumluyorsunuz onu.
Şeyde efendim hani bizim 24'lü tüplerimiz var ya efendim.
Nasıl keseriz düşünürken şimdi kurban satmak.
76 lira dedik. 1000 lira
276 bin lira veriyorsun. Ne yapar 276 bin lira? Yer, içer, bitirirsin.
Evet.
O 30'u 300 yaparsan
Geçimini sağlar.
sen satarsın.